Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iOS cihazlarında nasıl ekran videosu kaydedilir onu anlatacağım. İsterseniz hemen başlayalım. Chrome ya da Safari'den internete giriyoruz. Ben Chrome'dan girmeyi tercih ediyorum. Hemen girelim. Arama yerine Everyrecord yazıyoruz. Everyrecord.net'e giriyoruz. Biraz aşağı indik mi iOS install diyor. Ona basalım. Ben de yüklü olduğu için yüklemiyorum. Hatta şu an o programla ekran videosu çekiyorum. Hemen çıkayım. Uygulamaya girmek istediğimizde girmeyecektir. Ayarlara girelim. Genel kısmından biraz aşağı inelim. Aygıt yönetimi yazıyor. Ona basalım. Hemen buna da basalım. Ben de uygulamayı doğruladığım için, yani güvendiğim için uygulamayı sil yazıyor oraya. Sizde güven yazacak. Ona basın. Güvene basın. Artık programa girecektir. Sonradan bu program sayesinde benim gibi ekran video kaydı yapabileceksiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.